Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Güzel bir okumayla devam edeceğiz. Öncelikle e, aklınızdaki insanlara sınır koymaya çalışıyorsunuz yaşadığınız olaylardan dolayı. Aslında doğaçlama seven insanlarsınız. Yani ben bugün diyeceğimi kıvırırsam, şekil alacaksam, o zaman ben niye duygusallık yaşıyorum noktasına giren insanlarsınız. Yani ilişkide kendiniz gibi davranmak isteyen ve karşınızdaki insan da size en azından ya sevmiyor musun? Sevmiyorum de. İstiyor musun? İstiyorum de. Yani anlık ve içinizden geldiği gibi davranmak isterken bu kişiyle davranışlarından dolayı kendinizi suçlar hale gelmişsiniz. Yani ben nasıl davranacağımı bilmiyorum. Demek ki benim karşımdaki insana sınır çizmem lazım, geri durmam lazım diye diye kendinizi çok fazla kendi içinize sıkıştırmışsınız, doldurmuşsunuz. Ve aynı zamanda da e, zaten kendi karakteriniz de öyle herkese kırmızı bayrak dağıtan e, insanlardan değilsiniz. O da bunu biliyor. Diyor ki zaten yani insanlara karşı çizgili olman, mesafeli olman, mesafe koyuyor olman, dik duruşun bu beni çok etkiledi diyor. Hani e, etkiliyor çünkü dik durabiliyorsun, hayır diyebiliyorsun. Yani yeri geldiği zaman da gözün kararıyor, kapıyı kapatıp çıkıp gidebiliyorsun. Evet, emek veriyorsun, sevdiğin zaman fazlasını yapıyorsun ama kapıyı kapatıp da çıkıp bir anda gözün hiçbir şey görmez. O saniyede aşkmış, paraymış, her şeyi böyle elinin tersiyle itebilecek seviyeye de gelebiliyorsun kafanın attığı anda. Yani öfkeni kontrol edemeyebiliyorsun onun gözünde açıkçası. Aslında bu halini seviyor. Onun gözünde çünkü çok deli dolu bir insansın. Yani e, bu dönemlerde de artık onu avucunun içine almaya başlamışsın. Yani bak, aklındaki insan diyor ki benim yaptığım önceki hiçbir şey işe yaramayacak. Artık o bana bir tavır ölçtü, tuttu. Yani sizin için bunu söylüyor. Hiçbir şey diyor eskisi gibi olmayacak. Farklı olacak. Sizle alakalı yani. Aynı olmayacağını düşünüyor. Sizin e, ona karşı geri durduğunuzu ve bu kişi çok gitgelli, duyguları çok iç iki uçta yaşadığını söylüyor. Zamana bırakmış yani aslında size karşı yanıt vermek için. Çünkü hani konuşuyorsunuz diyelim, sorularınıza cevap vermiyor. E, olayları toparlamıyor. Zamana ihtiyacının olduğunu söyledi. Yine arkadaş çevreleri onu olumsuz etkilediğini söylüyor. Şöyle söyleyeyim mesela arkadaş çevresindeki ya da günlük konuştuğu insanlardaki konuşma şekli. Ya işte böyle yap, niye böyle diyorsun ki durumu. Bakın ortam ve çevre çok önemlidir. Bugün senin için karşındaki insana flört etmesi bir hata olabilir. Ama öyle ortamlarda yani bu kişinin çevresi dese ki ya ne olacak ki sen bir erkeksin. Hani sonuçta E, ciddi ilişki yaşamıyorsun ki dese ve o erkekler de, hani bu kadınlar için de söyleyeyim, beyefendiler de izliyor. Onlar da öyle yapsa, şimdi o partnerleriniz o insanları görünce diyecek ki ya benim arkadaşım böyle, abim böyle, kendi babam böyleydi. Yani bu böyle yapıyordu. Ben niye başka türlü davranayım? Yani bence yetiştirilme tarzı ve çevresindeki insanların olumsuz olduğunu söylüyor. Ve siz böyle daha kültürlü olabilirsiniz bakış açısı olarak bu kişiden. Çok biraz aşağınızda gözüküyor. Ama onun kalbinde bir ateş vermişsiniz, bir sevgi vermişsiniz. Hala içinde e, inkar edilemez bir bağı var. Aranızdaki bağı çok toksit bir hale getirmiş. E, ama göremiyor. Çünkü tek bildiği şey bu diyor. Seni çok güzel ya da yakışıklı bulduğunu ama güzelliğin ya da yakışıklığın onu korkuttuğunu, başka birinin seni daha çok hak ettiğini düşünüyor. Ve hala diyor aşırı ım, korumacılı, kendini duygusal olarak kapatıyor, saklanıyor. Ya şöyle diyeyim, aşk için çok küçük ve temkinli adımlar atıyor arkadaşlar. Ya bence bu kişi sizi beğeniyor ve diyor ki hani niye bu benle? Takılır bırakır, ne yapacak ki diyor. Hani bence iyileşmeye ihtiyacı var ki bu dönemlerde iyileşme döngüsünün içine girecek. Bakın tutulma var. Ee, aynı zamanda Başak'ta gerçekleşiyor. Bu gerçekten temiz bir arınma. Arınma yani artık bir temizlik demek. Ee, aynı zamanda gezegenler yani Venüs, Jüpiter, Merkür bu dönemlerde artık hareketi geriye doğru alıp ilerleyen dönemlerde ileriye gidecek. Bu da geçmişi çok sorgulamasına neden olacağını görüyorum burada. Özellikle bakın teraziler, boğalar, koçlar, siz bu dönemde yine balıklar ve başaklar da ya bu dönemi biraz e, ite kalka hissedebilirsiniz. Partneriniz de öyle. Çok sorgulayacağını söyledi. Geçmişte yapmayı ertelediği şeyleri yapmaya başlayacak. Örneğin kendisine çok ilgisiz biri olarak gözüküyor. Bakın sevgi bile şeydir. Bugün sen sevilebileceğine inanmıyorsan, kendine bunu değer görmüyorsan sevmeye de vermeye de açık olmazsın mesela.
Altta böyle bir bakış açısı yatması kötü. Ki bugün bu kadar zor bir ilişki yaşıyorsanız, acı çekiyorsanız size de çok büyük sorunlar olduğu için bu şekildesiniz. Yani ben e, biliyorsunuz sürekli insanlarla görüşüyorum gün içinde ve dünyada bakmadığımız tek bir ülke dahi kalmadı. Kadın olsun, erkek olsun, e, hani bakımda zaten gözüküyor ama karşılıklı konuşurken de hani o kişiye bakarken de konuşma tarzına, e, belki bir resmini, yani bunu zaten anlaşılıyor. Hani o kişinin neden bunları yaşıyor diye kısmında mesela bir şey diyemiyorum. Çünkü karşınızdaki insan değil de yani sizin içinizde de çok fazla yıkık dökük şeyler olduğu için sen bu insanla olmaya devam ettin. Yani hani gökyüzünden bir anda pat diye önüne düşmedi. Yaşadığınız şeyler kötü olsa da e, size birçok bakış açısı kazandırmış. Onun gözünde gerçekten e, ciddi ilişkiye yakışır bir insansın. Yani böyle evlenmek için ve hatta evlilik olarak gördüğü bir kişisin ve hala bekliyor. Hani bir karşılaşma olsa, bir tesadüf olsa, bir ışık olsa onun e, seni özlediğini ve dayanamayacağını görüyorum. Sadece şöyle bir şey var. Şimdi özlüyor, özlüyor, diyor ki nasıl düzelteceğim? Her şey için geç oldu. E bunları yaparken de düşüncesizce davranıyordu, takmıyordu. Yani bu kişinin pişmanlığı bile bir zor yani. Hani pişman olduğunda bile insan ne yapar? Gelir, özür diler, e, böyle hani dayanamaz, e, birçok şey yapar. Bu kişi hemen modu düşüyor. Yani böyle sizden gelecek hayır cevabına kesinlikle e, kaldırabilmesi yok. Hani istiyor ki o hep olumlu olsun, reddedilmesin. E, tetikte yani böyle bir yokluyor sizi mesela. Bakıyor yani siz kötü bir şey söyleyecekseniz hemen söylemeyin. O önce söylesin, ona göre hissetsin. Ama pişman, gerçekten pişman ve hani sizin onu affetmenizden de ziyade bu kişi kendini de affedemiyor. Gerçekten affedemiyor. Çünkü e, hak etmemişsiniz. Gerçekten hak etmemişsiniz. Belki ayrılırdınız, konuşmazdınız, o ayrı. Ama dediğim gibi yani hak etmediğiniz şeyler yaşamışsınız.
Yaşadığınız için de karşı taraf gerçekten pişmanlık içerisinde hissediyor kendini. Bunu da zaten davranışlarıyla size dile getireceğini görüyorum arkadaşlar. Sekizli vadelere dikkat edin. Sekizli vadeler içerisinde bu kişiyle aranızda görüşmeler, konuşmalar olacağını söyledi. Bu dönem siz ona bir adım atmayın. Sabırlı olun. Bekleyin. Çünkü sizin adım atmanız onu tetiklemez. O, o zaten kendi içinde düşünüyor açıkçası bir adımı. Ve bugün için bunları söyleyebiliriz arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.